Arkadaşlar, evime ve kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olursanız çok şükür diyelim. Bugün mutfağımda ne var? Bugün mutfağımda patates çorbası var. Bunun için neler gerekliymiş şöyle hep beraber görelim. Hemen sizi şöyle bir aşağı alayım. Bir adet kapya biber. Şöyle bir tane bir baş soğan. Bir tane patates, bir tane havuç, 3 diş sarımsak. Önce şöyle sarımsaklarımı, soğanımı çok küçük doğramanıza gerek yok çünkü rondodan geçecek hepsi piştikten sonra. Şöyle tencereme alıyorum. Çok hafif bir yağ gezdiriyorum. Krema koyacağım için piştikten sonra çok yağ koymuyorum. Şöyle. Muhteşem lezzetli oluyor çorbamız. Kırmızı kapya biberlerimizi ekliyorum. Bu şekilde. Evet, ben karabiber, kırmızı biber birer çay kaşığı. Şimdi tuzumu da ilave ediyorum. Şöyle 2 tatlı kaşığı. Şimdi şuraya hazırlamış olduğum 1,5 litre suyumu da ilave ediyorum. Kaynamaya alıyorum. İyice sebzelerim yumuşadıktan sonra rondodan geçirip kremasını ekleyeceğiz. Evet, şimdi çorbamız kaynadı. Sebzelerimiz yumuşadı. Rondodan geçiriyorum.
Şimdi şurada bir paket kremam var. Yavaş yavaş onu ekleyerekten devam ediyorum. Evet, bir 5 dakikada bu şekilde kaynayacak. Sonra altını kapatacağız. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi çorbam pişti. Muhteşem kokuyor. Evet, bugünlük benden bu kadardı arkadaşlar. Beni buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Terlemişim. <laughs> Rabbim herkesin sofrasına bolluk bereket versin. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.